Arkadaşları yan odada uyurken bir öğrenci gece yarısı evden kayboldu. Hiçbiri garip bir şey fark etmedi. Ancak sabah kız gitmişti. Polis hemen olaya müdahil oldu ve olay bir anda şehirde en çok konuşulan konu haline geldi. Dedektifler, sonunda tüm ülkeyi derinden sarsan gerçeğe ulaşmayı başarana kadar binlerce ipucunu inceledi. Brianna Dennison 29 Mart 1988'de Amerika'nın Nevada eyaletindeki Reno şehrinde doğdu. Orada ailesi ve küçük erkek kardeşiyle birlikte yaşıyordu. Ancak kız 6 yaşındayken babası aniden vefat etti. Bu trajedinin ailelerini çok etkilemesine rağmen Brianna annesine daha da yakınlaştı ve ona her konuda yardımcı olmaya çalıştı. O ve ailesi seyahat etmeyi de çok seviyordu. Brianna Avrupa'nın yarısını gezdi, Japonya'yı ziyaret etti ve hatta değişim öğrencisi olarak İtalya'da bir yıl geçirdi. Liseden mezun olduktan sonra Kaliforniya'daki Santa Barbara Koleji'ne gitti. Her zaman çocuklarla çalışmak istemiş, bu yüzden çocuk psikoloğu olarak eğitim almaya karar vermiş. Brianna orada hızla arkadaş buldu ve bir erkek arkadaşıyla çıkmaya başladı. 2008 kışında 19 yaşındaki Brianna tatildeyken ailesi ve arkadaşlarıyla vakit geçirmek için Reno'ya döndü. 18 Ocak Cuma günü, hafta sonu boyunca orada kalmayı planlayarak en yakın arkadaşının evine geldi. Başka bir arkadaşıyla birlikte gündüzleri kayak yapacak, akşamları ise konserlere ve diskolara gideceklerdi. Brianna 19 Ocak Cumartesi günü en sevdiği gruplardan birinin konserine gitmeyi planladı. Ancak soğuk algınlığına yakalandı. Buna rağmen annesi kızına yine de gitmesini tavsiye etti ve kız da etkinliği kaçırmamaya karar verdi. Birkaç saat sonra, hasta olmamak için konserden biraz erken ayrılmaya ve arkadaşının evine dönmeye karar verdi. Bu ev oldukça yakındı. Ancak dışarısı çok soğuktu ve Brianna yürümek istemedi. Otoparktan çıkan bir araba gördü ve şoförden kendisini bırakmasını istedi. Şoför kabul etti ve Brianna eve gidip konserdeki arkadaşlarını bekledi. Sabah 4.30 gibi döndüler. Kızlar bir süre sohbet ettikten sonra yatmaya gittiler. Saat 5.30 civarında Brianna erkek arkadaşına bir mesaj gönderdi ve uykuya daldı. Arkadaşları yan odada uyurken Brianna da mutfaktaki kanepeye uzandı. Ancak sabah 9.00 civarında arkadaşları uyanıp kahvaltı yapmaya gittiklerinde Brianna artık orada değildi. İlk başta buna pek dikkat etmemişler ve kızın kapısı kapalı olan yatak odasına geçtiğini düşünmüşlerdir. 40 dakika sonra arkadaşlardan biri Brianna'yı uyandırmak ve kahvaltıya çağırmak için yatak odasının kapısını çaldı. Ancak cevap gelmedi. Birkaç kez daha kapıyı çaldıktan sonra kapıyı açtığında kimsenin olmadığını gördü. Arkadaşları evi dolaşmış ve Brianna'nın hiçbir yerde bulunamadığını fark etmişlerdir.
Telefonu, cüzdanı, kıyafetleri ve ayakkabıları da dahil olmak üzere tüm eşyaları hala evdeydi. Her şey son derece tuhaf görünüyordu. Dışarıda hava sıfırın altındaydı. Bu nedenle kızlar Brianna'nın sadece bir tişörtle bir yere gitmiş olabileceği bir senaryo düşünemiyorlardı. Annesini aradılar ama kadın da kızının nereye gitmiş olabileceğini bilmiyordu. Hemen onları görmeye gitti ve bu arada arkadaşları oldukça rahatsız edici bir şey fark ettiler. Brianna'nın üzerinde uyuduğu yastığın üzerinde kana benzeyen birkaç küçük kırmızı leke vardı. Arkadaşları panik içinde polisi aradı ve memurlar hemen araştırmaya başladı. Evde herhangi bir boğuşma izi bulamadılar ama hemen birkaç tuhaf şey fark ettiler. Brianna'nın altında uyuduğu battaniye kanepenin birkaç metre uzağında duruyordu ve fazladan yastık olarak kullandığı oyuncak ayısı kayıptı. Ayrıca eve zorla girildiğine dair herhangi bir iz de yoktu. Ancak kızın arkadaşları, Brianna'nın kanepesinin hemen önünde bulunan ön kapıyı hiç kilitlemediklerini ortaya çıkarmıştır. Böylece, soruşturmanın ilk saatlerinden itibaren dedektifler kaçırılma versiyonuna yönelmeye başladılar. Kızın bu kadar soğuk bir havada üzerinde sadece bir tişört varken evden kendi başına çıkmış olabileceğinden şüphe duyuyorlardı. Ancak yine de kaçıran kişinin yan odada uyuyan diğer iki kızı uyandırmadan, kızı evden nasıl çıkarabildiğini anlayamadılar. Bununla birlikte, adli tıp uzmanları Brianna'nın yastığının analizine dayanarak en mantıklı versiyonu bulmakta gecikmedi. İlk olarak, kanın Brianna'ya ait olduğunu doğruladılar ve ikinci olarak, failin Brianna'nın yüzünü yastığa öyle bir kuvvetle bastırdığını tespit ettiler ki, çığlık atması mümkün olmadı. Adli tıp ayrıca kapı kolundan da örnek almış ve veri tabanında bulunmayan bilinmeyen bir erkeğe ait DNA bulmuştur. Evde işe yarar başka bir ipucu bulunamayınca, polis şehir çapında geniş çaplı bir arama başlattı. Ayrıca mahalledeki herkesi dolaşmaya ve erkeklerden gönüllü DNA örnekleri istemeye başladılar. Bu arada dedektifler, Brianna'nın telefonunu incelediler ve erkek arkadaşıyla yazışmalarını keşfettiler. Kızın kaybolduğu gece erkek arkadaşı ona hakaret dolu mesajlar atmış ve kızın arkadaşları çiftin ayrılmanın eşiğinde olduğunu söylemişti. Polis erkek arkadaşın olaya karışmış olabileceğini düşünmeye başladı. Ancak kısa süre içinde erkek arkadaşın başka bir eyalette olduğunu ve kaçırma olayını fiziksel olarak gerçekleştiremeyeceğini doğruladı. İlk günlerden itibaren Brianna'nın kayboluşu şehirde manşetlere taşındı ve kısa süre içinde olayla ilgili bilgiler tüm ülkeye yayıldı. Kızın resimleri reklam panolarında yer aldı ve yerel medya kuruluşları soruşturmanın gidişatı hakkında sürekli haber yaptı. Polis kasaba sakinlerinden yaklaşık 3000 DNA örneği toplamayı başardı. Ancak yerel laboratuvar bu kadar büyük bir hacmi kaldıramadı. Yetkililer halktan yardım istedi ve ek testler için kısa sürede 150 bin dolar toplandı. Sonuç olarak, uzmanlar tüm bu örnekleri test edebildi. Ancak hiçbiri kaçırdığı iddia edilen kişinin DNA'sıyla eşleşmedi.
FBI kısa süre içinde olaya müdahil oldu ve şüpheliyi bulmaya odaklandı. Dedektifler, o gece Brianna'yı evine bırakan ve geri dönüp onu kaçırmış olabileceğini kabul eden adamı araştırdı. Medyanın polisin kendisiyle konuşmak istediğini duyurmasının ardından adam temasa geçti ve DNA örneğinin yanı sıra bir mazeret de sunarak şüpheli listesinden çıkarılmasını sağladı. Bir başka ipucu da, Brianna'nın arkadaşının evinin tam karşısında yaşayan bir adamdan geldi. O gece uyanık olduğunu ve oturma odasında oturduğunu söyledi. Sabah saat 5:00 civarında penceresinin önünde bir tür gölge görmüş ve ardından birinin ön kapısını açmaya çalıştığını duymuş. Birkaç başarısız denemeden sonra sesler kesilmiş ve adam ilk başta pek bir şey düşünmemiş. Birinin sarhoş olduğunu ve evini kendi evi zannettiğini düşündü. Her geçen gün arama çalışmaları hız kazandı. Gönüllüler polise katıldı. Helikopterler şehri havadan taradı ve arama köpekleriyle memurlar ormanlar, tarlalar ve hendekler gibi ulaşılması zor yerleri araştırdı. Ancak bunların hiçbiri sonuç vermedi. Dedektifler, eldeki kanıtlara dayanarak, bunun kaçıran kişi için bir ilk olduğundan kuşkulandılar. Reno'daki diğer çözülmemiş vakaları araştırmaya başladılar ve dikkatlerini çeken iki vakayla karşılaştılar. Kasım 2007'de, Brianna'nın kaybolmasından birkaç ay önce, 21 yaşında bir kız öğrenci kimliği belirsiz bir fail tarafından saldırıya uğradı. Bir otoparktayken bir adam koşarak yanına gelmiş, onu yere atmış, bir silah çıkarmış ve taciz etmiştir. Fail kıza sessiz olmasını söylemiş, ancak kız onu dinlemeyerek otopark boyunca çığlık atmıştır. Görünüşe göre adam bundan korkmuş ve bir paket doğum kontrol hapını düşünerek kaçmıştır. Bir ay sonra, 22 yaşındaki bir öğrenci evinin önünde dururken arkasından bir adam koşarak yaklaştı. Adam ağzını ve burnunu kapatarak bilincini kaybetmesine neden olmuştur. Bir kamyonetin içinde uyandıktan sonra sürücü durmuş ve onu taciz etmiştir. Kurbandan kendisine bakmamasını istemiştir. Suçu işledikten sonra onu eve geri götürmüş ve kapıya giderken kendisine bakmamasını söylemiştir. Mağdur polisle irtibata geçmiş ve saldırganın kısmi bir eşkalini verebilmiştir. Güçlü yapılı, bronzlaşmış kolları olan beyaz bir erkekti. Ayrıca kamyonetini de tarif etti ve rahatsız edici bir ayrıntı ekledi. Yolcu bölmesinde bir çocuk ayakkabısı vardı. İki suçu birbirine bağlayan başka bir gerçek daha vardı. Saldırgan kurbanların iç çamaşırlarını almıştı. Her iki kurban da polise başvurduktan sonra, adli tıp faillerin vücutlarından DNA örnekleri aldı ve birbirleriyle eşleştiler. Şimdi de Brianna davasındaki dedektifler, kapı kolunda bulunan örnekle karşılaştırma yapılmasını talep etmiş ve bu talepleri de karşılanmıştır.
Böylece müfettişler, kadınları istismar için hedef alan bir seri saldırganla karşı karşıya olduklarını teyit etmiş oldular. Bu bilgi basına yansır yansımaz, başka bir kız öğrenci polise başvurdu. Bir gece birinin evine zorla girmeye çalıştığını söyledi. Fail ön kapının kolunu o kadar sert çekmiş ki kapı eğilmiş. Ancak içeri girmeyi başaramamış. Polis, diğer iki kurbanın tariflerine dayanarak şüphelinin robot resmini çizdi ve eşkalini belirledi. Orta boylu, 28 ila 40 yaşlarında, güçlü yapılı bir adamdı. Adamın portresi yerel gazetelere ve televizyon kanallarına gönderildi ve dedektifler halktan adamın kimliğini tespit etmelerine yardımcı olmalarını istedi. Reno sakinleri arasında panik yaşandı. İnsanlar burunlarının dibinde bir seri katil olduğunu fark etmiş ve tekrar saldırabileceğinden korkmuşlardır. Bu nedenle şehirde silah ve biber gazı satışları hızla arttı ve kadınlar evde yalnız kalmaya korkar oldu. Ancak kamuoyunun bu kadar ilgisine rağmen polis memurları Brianna'yı tutuklamaya ya da yerini tespit etmeye hala yaklaşamamıştı. Her geçen gün kızın canlı bulunabileceğine dair umutları daha da azalıyordu. Cesedi bulmak için yerel nehri taramak üzere dalgıçlar gönderdiler ve soğuğa rağmen yüzlerce gönüllü de onlara katıldı. Dedektifler ayrıca 5.000'den fazla ihbar telefonu aldılar. Ancak hiçbiri Brianna'nın yerini tespit etmeye yaklaşamadı. Bu durum, polise bir telefon gelene kadar yaklaşık bir ay boyunca devam etti. 15 Şubat'ta bir işçi öğle yemeği molasındaydı ve kullanılmayan bir araziden kestirme bir yoldan kafeye gitmeye karar verdi. Arazide yürürken, hendekte bir Noel ağacı ve yanında çoraplar olduğunu fark etti. Yaklaştıkça bir insan silüeti gördü. Ancak ilk başta birinin bir manken attığını düşündü. Ancak adam Noel ağacının yanında yatan bir insan bedeni olduğunu hemen fark etti ve durumu polise bildirdi. Dedektifler cesedi, kimliğini doğrulamak ve ölüm nedenini belirlemek üzere adli tıp uzmanlarına teslim etti. Kurbanın çorapları hariç tüm giysileri yoktu ve cesedin yanında iki çift kadın iç çamaşırı bulunuyordu. Uzmanlar, ölen kişinin Brianna olduğunu doğruladı. Boğulma sonucu ölmüştür ve boynundaki izlere göre fail onu boğmak için iç çamaşırı kullanmıştır. Patoloğa göre kız evde öldürülmüş ve daha sonra fail cesedi ortadan kaldırmıştır. Böylece Brianna'nın kaybolduğu günden beri ölü olduğunu doğrulamış oldu. İç çamaşırlarıyla ilgili olarak, arkadaşı bir çiftin kendisine ait olduğunu ve kaybolduğunu bile fark etmediğini söyledi. Ama diğeri onun değilmiş. Dedektifler katilin bunları polisle alay etmek için cesedin yanına bıraktığını tahmin ediyor. Tüm bunların ötesinde kurban istismara uğramıştı ve uzmanlar vücudunda erkek DNA'sı izleri buldu.
Beklenildiği üzere, bu DNA diğer iki kurbandan alınan örneklerle ve kapı kolunda bulunan örnekle eşleşti. Brianna'nın cesedinin bulunduğu haberi, tüm şehir için ağır bir darbe oldu. Binlerce insan davayı takip ediyor ve kızın canlı bulunmasını umutla bekliyordu. Sonraki birkaç hafta boyunca polis memurları katilin kimliğini tespit etmeye çalışmaya devam etti. Ancak her seferinde bir çıkmaza girdiler. Birkaç hafta sonra kamuoyuna ek bilgi vermeye karar verdiler ve failin kurbanlarının iç çamaşırlarını toplayan biri gibi göründüğünü açıkladılar. Akrabalarından veya tanıdıklarından birinin benzer bir şey fark etmiş olabileceğini umdular. Ancak hiçbir yararlı ipucu ortaya çıkmadı. O zamandan bu yana, düzinelerce memur üzerinde çalışmaya devam etse de soruşturma fiilen durmuş durumda. Haftalar aylara dönüştü ve polisin tüm çabalarına rağmen fail cezadan kaçmış gibi görünmeye başladı. Ancak tüm bunlar cinayetten neredeyse bir yıl sonra, 1 Kasım'da değişti. İsmini vermek istemeyen bir adam, polisle temasa geçti. Adam, bir süre önce kız arkadaşının erkek arkadaşının kamyonetinde kadın iç çamaşırı bulduğunu ve kime ait olduğunu sorduğunu, ancak adamın bahanesinin kendisine son derece tuhaf geldiğini söyledi. Dahası, Brianna'nın öldürülmesinden kısa bir süre sonra adam kamyonetini satmış ve şehri terk etmişti. Bu adam 27 yaşındaki James Billa'ydı ve polis onu araştırmaya başladı. James bir denizciydi ve dövüş sanatlarında iyiydi. Brianna'nın öldürüldüğü sırada inşaat işçisi olarak çalışıyordu ve arkadaşının evinin bulunduğu üniversite mahallesinde müteahhitlik yaparak çok zaman geçirmişti. Dolayısıyla adam bölgeye aşina olmalıydı. Daha derine inen dedektifler, adamın çok şiddet yanlısı olduğunu keşfetti. Eski kız arkadaşı, adamın kendisine defalarca el kaldırdığını ve neredeyse başka bir adamı bıçakla öldürdüğünü ortaya çıkardı. Ayrıca James bir keresinde, sebepsiz yere bir köpeğin bacağını kırmış. Buna rağmen adam hakkında hiçbir dava açılmamış ya da kendisinden DNA örneği alınmamıştır. Polis adamın Reno'ya geri döndüğünü öğrendi ve onu 24 saat gözetim altında tutmaya başladı. Ayrıca telefonla irtibata geçerek onunla konuşmak istediklerini söylediler. James kabul etti ama tam olarak ne olduğunu sormadı bile. Ertesi gün dedektiflerle buluştu ve dedektifler ona Brianna'nın öldürüldüğü gece nerede olduğunu sordular. James kız arkadaşının evinde olduğunu söyledi ve ardından DNA örneğini vermeyi reddetti. Hemen ardından polis eski kız arkadaşını görmeye gitti ve kız arkadaşı mazeretinin tamamen yalan olduğunu ve adamın onunla birlikte olmadığını söyledi. Polis ayrıca James ve kadının 4 yaşında bir oğulları olduğunu öğrenmiş ve anneden çocuktan DNA örneği almak için izin istemiştir. Kadın bunu kabul etti ve uzmanlar failin örneklerinin çocuğun DNA'sıyla büyük olasılıkla eşleştiğini tespit etti.
Bu da akrabalarından birinin suçlara karıştığını doğruladı. Artık tüm bu bilgiler ellerinde olduğuna göre, dedektifler Wames'e tekrar gittiler. Ama bu sefer onu tutuklamak için. Adam, DNA'sının karıştığı her üç vakada da uzun bir suç listesiyle suçlandı. Ancak suçunu kabul etmeyi reddetti. Sonuç olarak, adam yargılanmayı beklemek üzere hapse atıldı ve bu arada polis memurları ona karşı kanıt toplamaya devam etti. Wames'in babasıyla konuştuktan sonra, adamın uzun süredir yasadışı madde kullandığını ve bu nedenle ordudan atıldığını öğrendiler. Müfettişler ayrıca adamın minibüsünü bulmuş ve koltuk döşemelerindeki liflerin daha önce kaçırılıp eve götürülen başka bir öğrencinin kıyafetlerinde bulunan liflerle eşleştiğini tespit etmiştir. Wames'in işvereni de bazı ilginç bilgiler paylaştı. Ona göre, adam Brianna'nın cesedinin bulunduğu gün işten ayrılmış ve daha sonra başka bir eyalete gitmiş. Duruşma başladığında, Wames'in avukatı müvekkilinin tüm vakalarla bağlantısını inkar etmeye çalıştı ve farklı el yazılarıyla işlendikleri konusunda ısrar etti. Ancak tüm çabaları davanın seyri üzerinde önemli bir etki yaratmadı. Çünkü savcılığın elinde adamın suçlu olduğuna dair uzun bir kanıt listesi vardı. Wames'in duruşmalar sırasında düzenli olarak gülümsemesi ve alay etmesi de durumu onun için kolaylaştırmadı. Mayıs 2010 sonunda, cinayetten 2 yıldan fazla bir süre sonra, jüri Wames'i tüm bu davalarda suçlu buldu. Mahkeme daha sonra onu mahkum etmek zorunda kaldı ve ölüm cezası masadaydı. Adamın avukatı hakimin mümkün olan en ağır cezadan feragat etmesini sağlamaya çalıştı. Suçlunun alkolik babasının onu düzenli olarak dövdüğü zor bir çocukluk geçirdiğinden bahsetti. Ayrıca avukat, adamın hapishanedeki mükemmel davranışlarına da dikkat çekti. Ancak tüm bu argümanlar yargıcı etkilemedi ve James ölüm cezasına çarptırıldı. Birkaç ay sonra, adam başka suçlardan 4 müebbet hapis cezası daha aldı. Dolayısıyla, infaz hiçbir zaman gerçekleştirilmese bile, ki böyle bir durum söz konusu olabilir, yine de serbest kalma şansı yoktu. Takip eden yıllarda Wames'in avukatı birkaç kez cezaya itiraz etmeye çalıştı. Ancak her iki seferde de yüksek mahkeme ölüm cezasını onadı. Bu nedenle, adam hala parmaklıklar ardında. Ancak infaz tarihi hakkında hala kesin bir bilgi yok. Suçlunun tutuklanmasının ardından Brianna'nın yakınları, Nevada'da polisin şiddet suçlarından tutuklanan herkesten DNA almasını gerektiren bir yasa çıkarılması için bastırdı. Onlara göre, bu uygulama en başından beri yürürlükte olsaydı, James öğrenciye yönelik ilk saldırının ardından tutuklanacak ve Brianna'yı öldürme fırsatı bulamayacaktı. Ne yazık ki, kızın ölümü ailelerinin başına gelen son trajedi değildi. Cinayetten tam 10 yıl sonra, 19 yaşındaki kuzeni ortadan kayboldu ve kız bugüne kadar bulunamadı. Ailesine yeni tanıştığı bir erkekle başka bir eyalete gideceğini söylemiş ve daha sonra onlarla iletişim kurmayı kesmiştir. Akrabaları kızın başına kötü bir şey geldiğine inanıyor ve hala geri dönmesini umuyor.
Bu hikaye hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşın ve beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni koymayı unutmayın.